Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Padişah değilim çeksem otursam, saraylar kursam da asker getirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Çok güzel okuyor bence. Bitmez.
Mahzuni şerifim çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş marala.
Şarkı bitmeden alkışlıyorsun.
Doldur tüfeğini beni yarala. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.